Merhaba sevgili dostlar. Yoldayız. İnanır mısınız, Ankara'dan kaçarcasına çıktık. Tahammül bile edemedik Ankara'da olmaya. Şimdi Bozkır'dan ormana gidiyoruz. Gri'den yeşile, maviye tekrar dönüyoruz. Heyecanlıyım çünkü köyümü özledim, köyümüzü özledik, evimizi özledik, bahçemizi özledik, merak ediyoruz ne oldu diye. Ee, samimiyetle söylüyorum. Uzun yıllar Ankara'da yaşamış, yetişmiş, okumuş ve çalışmış bir insan olarak Ankara'yı hiç özlememişim gerçekten. Kaçarcasına çıktık evden. Kedimizi de aldık. Şimdi evimize, köyümüze geri dönüyoruz ve büyük bir mutlulukla dönüyoruz.
Hatta Ankara'dan hiçbir video çekmedik.
Evet, çünkü Ankara'da çekilecek hiçbir özel ve sizinle paylaşacağımız güzel bir şey bulamadık. Resimlerde.